Yasak Elma dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Tüm merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Videolarımın devamı için kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayınız. Öncelikle Yıldız son derece boşanma taraftarıydı, fakat son zamanlarda Çağatay'ın Halitcan'a olan ilgisi ve babalığını üstüne almak için uğraşması üzerine Yıldız iklime düşecektir. Yıldız Çağatay'ı biraz daha uğraşları ile belki boşanmaktan vazgeçebilirdi ama Çağatay Yıldız'ın ondan hızlı boşanmak isteyen eşini Doğan'a bağlayacaktır. Ve bu yüzden Yıldız'dan son derece hızlı bir şekilde boşanacaktır ve o da tıpkı Yıldız gibi bir an önce boşanmak isteyecektir. Bu da ikilinin jet hızıyla boşanmasına sebep olacaktır. Çift artık birbirleri ile bir araya gelmelerinde bir gerek olmadığını düşünecek ve uzaklaşacak. Öte yandan Çağatay ve Yıldız'ın boşanmaları Doğan'ın da işine gelecektir. Çünkü bu sayede Yıldız'a yürümeyi başaracaktır. Peki sizce de Çağatay'dan boşanan Yıldız kendisinin kıymetini bilen Doğan'a şans vermeli mi? Düşüncelerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Videomuzun analizi bu kadardı. Videolarımın devamını için kanalıma destek amaçlı abone olmayı unutmayınız.